Orucum
<laughs> Hayır, anneye öyle dedi ama ebeye.
Dolap çalışıyorsa koy.
çalışmıyor. Anca yengene öyle yapıyorsun.
Ha, tamam, neyse.
Evet.
Bu da mı çalışmıyor?
Evet
Ka- takmadık yani.
Süs dolapları.
arkadaşlar. Bur
Yiğit istersen buraya yaklaş.
Naciye yenge şunları dolaba koysana.
burada eee, burada şimdi peynir yaptık.
Şimdi ne yapıyor bu ekip? Peynir mi yapıyor hep beraber?
Peynir, peynir yapıyoruz gördüğünüz gibi.
Şimdi Serpil burada peynir yapma tecrübesi elde ediyor.
Peynir yapıyoruz.
Peki.
Evet.
Her ikisini de koy, ötekini de koymadım.
Ha, yukarıdan bastırıyor.
Hı?
Yukarıdan bastırıyor.
Baskı.
Altta plastiklerden de çakmasını mı yaptınız?
Yo, şeyden kalıplarımızdan.
Görüşürüz.
Bitirene kadar bence çek.
Ha.
Hmm.
Bunun da içinde de mi peynir var? Ay-
Evet.
Tamam.
Aynı mantıkla bastırıyorsun.
Evet, tabii tabii. Onları da koydum içine. Şöyle.
Tabii yenge
Efendim Yiğit.
izinle şey koyuyorum bunu.
Atalar geldi de sohbet ettik azıcık annemle
Tamam.
Kanala koyuyorum kanalıma.
ziyarete geldik.
Becerebiliyor musun? Oluyor mu? Bak bakalım. Hı?
Şimdi burada buraya geldik beraber.
Olacak mı?
Yok. Kanalıma koyuyorum kanalıma.
Tamam, kanalıma koyabilirsin.
Hı.
Ya bu köpek çok tatlı bir köpek. Ha, çok iyi kalpli.
Ha, çok müthiş.
Çok sevdirdik kendisini yani.
Evet.
Bayağı sevdim bunu köpeği. Lafı dinliyor. Hadi diyorsun diyor. Gel diyorsun geliyor.
Sen çek öyle bitirene kadar, tamam mı?
Tamam.
Peyniri yapalım.
Anneme bile sevdirdim biliyor musun?
Evet.
Annem elleyemez ya. Annem bile yaklaştı sevdi
Bu oldu galiba sakın.
Ama böyle yapıyor.
sesiyle.
Tamam, çıkar.
Belki anne herhalde bir tek seni dinliyor gibi geliyor.
Beni dinliyor, bana hayır yok.
Evet.
Kitabını okuyorum çünkü yapmazsa yani. Mahvediyorum, bunalıyorum.
Şeyi, e, nereleri çekiyorsun onu şu anda?
Dur dur ya.
Görüntü var ama
Tamam Yiğit, kısa videolar çek, uzun videolar çek.
uzun video.